Merhaba arkadaşlar. GTA 5'te Pet'te devam ediyoruz ve köpek olduk.
Ya.
Yerini göster ama bu çok güzel köpek var ya Oğuz. Evcil köpek bu. Yerini gösterebilirsin.
Şöyle bir şey ya da size vardır da ne diyeyim, aha tam şöyle
Şu olduğun yere bak.
kare.
Tümsek gibi bir yer var. Evet.
Aynen. Biraz insan gibi.
Şu o doğduğun yeri de bakın. Burada.
Burada zaten bir silah görürsünüz.
Buranın altında.
Silah aldım ben.
Oraya gir bak. Tam çıkabilirsin Oğuz şehirden. Köpekten.
Niye?
Çıkabilirsin yani.
Nasıl çıkabilirim?
Sol mu sağ mı ona bas. Sağ sağ. Sağa bas bakayım.
Geçti oğlum, geçti. Ama bunu kuri niye böyle affedersin?
Bakın koyun arkadaşlar.
Sana giyeceğim.
Benim üzerime gel bakayım. Ay çok tatlı geliyor. Ay geliyor. Allah'ım Allah'ım geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Kırmızı levye bak. Görüşürüz.